Of ten kilometers. Our goal is to gather data as the vehicle descends back to the landing pad.
Ve yüksek doğru düzgün yaptı.
Look good.
Dur bakalım bir başını dinleyelim.
We are building to gather this data.
Bir yandan fondan e, sunucunun açıklamasını da görüyorsunuz. dört dakika kaldı. Zaten fırlatma penceresinin kapanmasına da bir elli dakika var. Bugün ikinci kez e, fırlatma denemesi yapılıyor Starship S N onda.
Niye? Patlamış mı dedi.
İlk deneme, birkaç saat önce gerçekleştirilen ilk denemeyi de canlı olarak yayınladım. Son böyle bu şekilde dört dakika kala başladık yayına. Geri sayımı yaptık. Motorlar ateşlendi. üç Raptor motoru ateşlendi. Fakat bilgisayar tarafından e, fırlatma işlemi durduruldu.
Ha, hiçbir türlü fırlatılamadı.
Otomatik olarak durduruldu.
Tamam.
Sonra e, canlı yayın bir müddet daha devam etti. Ben de neden önemli olduğuna dair bir takım bilgiler verdim. Eğer e, izlemediyseniz şu anda yayında o
Tamam bu şimdi üç dakika sonra fırlatılacak. Şöyle bakalım. iki dakika, bir dakika, elli dokuz saniye, on saniye. Şöyle şuradan bakalım.
denemesi, ikinci fırlatma denemesinde. Bakalım bu kez başarıyla fırlatılabilecek mi? Göbek manevrasını, taklası manevrasını yapabilecek mi?
T minus ten, nine, eight, seven,
Geri sayım başladı.
Meşhur takla.
six, five, four, three, two,
beş, dört, üç, iki,
Ya ben dün bir rüya gördüm. Hamileydim. Anlatacağım dur.
bir.
Vallahi lan yemin ediyorum çok garip bir... Bak anlatacağım dur.
Hayırlı olsun abi.
one.
Motorlar ateşlendi.
Ignition. We have liftoff.
üç Raptor motoru ve evet, roket de hareketlendi bu kez. Bu kez her şey yolunda gözüküyor.
Teams triage alerts, please.
S N sekiz ve S N dokuz da aynı bu şekilde üç Raptor motoruyla önce nazlı nazlı yavaş yavaş yükselmeye başlamıştı. Ardından, ardından da on kilometre yükseğe kadar çıktı.
S C two, please prepare for section thirty-five. L A T, F C
Çok iyi değil mi ya görüntü?
Bakın nasıl mücadele ediyor.
one, L B M.
Yer çekiminin kendisine doğru oluşturduğu etkiye
T plus thirty
<laughs>
nasıl da
seconds, Starship ten
Ödemdir abi o. Hayır hayır.
direniyor.
has liftoff.
Ödem değil.
It's headed to ten kilometers on its test flight from Boca Chica in Cameron County, Texas.
Evet, on kilometre yüksekliğe doğru yola koyuldu. Texas Boca Chica'dan, SpaceX'in kendine ait olan fırlatma rampasından bir kez daha Starship S N sekiz ve Starship S
Değil mi böyle fake gibi görüntü? Yani değil de fake gibi duruyor.
N dokuzdan sonra bu kez Starship S N on, seri numarası on olan prototip on kilometre kadar yükseğe kendisini ulaştıracak olan üç güçlü Raptor motorunu ateşledi ve yükselmeye devam ediyor. En büyük soru bu kez olacak mı? Bu kez
Aga be adam ünlem Prime yazmak için on iki bin beş yüz puan harcadı arkadaşlar. Arada bir Prime yazın ya.
serbest olarak düşmeye başlayacağı on kilometre irtifadan sonra üzerindeki yüzgeçlerin yardımıyla dengesini koruyabilecek mi? Ki S N sekiz ve S N dokuzda bunu başardı. Yere yakın bir noktada atacağı o göbek taklası manevrasıyla, ki o esnada motorlar tekrar ateşleniyor.
E, dengesini bulabilecek mi? Ve en önemlisi de yere yakınlaşıp inişini gerçekleştirebilecek mi? İkinci bir açı geldi. Daha önce de bu şekilde e, roketin eteklerinden, eteklerinin içinden bu üç motorun nasıl çalıştığını, çünkü birazdan söndürülecek motorlar, e, bize gösteriyorlardı.
Ya Barış abi sen ne zaman böyle konuşsan bir patlıyoruz ama.
Şimdi de aynı şekilde alt tarafta evet çıkıyor.
Tamam beş. Aha.
Şimdi içine girdik ve evet yine üç tane roket çalışır durumdayken şimdi bir tanesi kapatıldı.
Oo dur. Çok güzel.
Bu şekilde aşama aşama
Barış abi mesajı, Barış abi mesajıma cevap vermedi. O kadar elit konuşmamı herhalde inandırıcı <laughs> bulmadı herhalde, bilmiyorum. Yok görmedi yani.
on bin metre yüksekliğe, yani ticari uçakların uçtuğu yüksekliğe gidecek. Uzaya gitmiyor.
Mavi tikimiz yok ki, mesajlar kaybolup gidiyordur.
Bunları da tekrar hatırlatmakta fayda var. Ve aşağıda yine e, görüyorsunuz Boca Chica sahilleri, Meksika Körfezi ve bu da bunu da bilerek yapıyoruz şeklinde açıkladı. Herhangi bir problem yok.
Oh, very nice, very nice.
Çok güzel, çok güzel.
Chat'teki kadınlara sesleniyorum. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Ben de bir yandan tekrar edeyim sunucunun sözlerini.
Okay, now to switch over to the header tank for the one engine.
Evet. Şimdi e, roketin ucundaki tanka geçiş yapıyorlar.
Mavi tik vermiyorlar abi, bilmiyorum ya. Alamıyoruz. Kemal de alamıyor.
Tek motor oradan besleniyor şu anda.
Ben de alamıyorum. Bir biz kaldık herhalde.
O yakıtı kullanıyor. Ve birazdan serbest olarak on bin metreye çıkınca düşmeye başlayacak. Benim için en heyecanlı kısımlar o noktadan sonra başlıyor.
Hüsamettin eyvallah diyor kadınlar günü.
Buraya kadar olan şeyler çünkü nispeten daha kolay.
Okay, I'm gonna come back up when we hit ten kilometers right about in three seconds.
Şu an görüntüsü hiç hoş gelmiyor bana.
Evet, üç saniye içerisinde
Coming up on T plus four minutes, we're at ten kilometers. We've gone into the hover.
şu anda on bin metredeler.
We're still being powered by the single Raptor engine.
Şu anda sadece bir Raptor motoru açık durumda.
Hmm.
Neredeyse sabit olarak düşmeye başlayacak.
Tamam, biraz daha ileri alıyorum. Düşmeye başladığı anı görelim.
dört dakika önce fırlatılan Starship S N on prototipi.
Aha!
İnanılmaz görüntüler. Gerçekten şu anda bu on bin metreye zoom yapmış durumda kamera. Ve ağır ağır düşüşünü izliyoruz.
Oha düşüyor düşüyor.
Şu anda hızlı olarak tabii görüyoruz.
Çok güzel ya.
Şu anda roket tamamen fizik kurallarıyla hareket ediyor.
T plus four minutes and forty seconds. Starship has transitioned. It's flipped to the horizontal mode, beginning, beginning the descent back to the landing zone.
Evet, yatay moda geçiş yaptı. Şimdi fırlatıldığı noktaya doğru serbest olarak düşmeye başladı. Tabii o nokta yaklaşık bir beş kilometre çapında hiçbir insan, hiçbir canlının olmayacağı şekilde boşaltıldı.
<laughs> Fitil gibi yazdı herif. Göt fitili.
Daha önce e, aşağıya indiğinde meydana gelen patlamalar nedeniyle tabii ki.
Evet, serbest olarak düşüyor. Az sonra Raptor motorları tekrar ateşlenecek ve o göbek taklasıyla tekrar dikey pozisyona geçecek. Buraya kadar S N sekiz ve S N dokuzda da hepsi başarıyla gerçekleşmişti. Açıkçası S N sekizin göbek taklası dokuza göre daha da başarılıydı. Ama ne var ki her iki denemede de, e, roketler son anda yere,
Aha, aha.
Begin the flip sequence. It will culminate with landing on the landing
Hadi bakayım.
iki kilometre yükseklikte ve şimdi flip, yani o göbek taklası manevrası yapılacak.
pad in Boca Chica.
Çekimler harika bu arada.
Ateşlendi.
Hop.
Şu anda dikey hale getirildi. Kamera açısı muhteşem. Ve bakalım bu kez dikey olarak iniş yapabilecek mi? Ben çok büyük bir ihtimal veriyorum. Şu anda büyük bir ihtimalle bir başarılı olacak arkadaşlar. Çok büyük bir ihtimalle başarılı bir iniş izleyeceğiz. Birazcık bir eğiklik var. Ve evet, evet bu sefer patlamadan indirmeyi başardılar. Sunucudan da teyit bekliyorum. Dumanlar içerisinde kayboldu roket ama patlamadığına eminim neredeyse. Sunucu hala teyit etmedi ama dikey olarak başarılı indiğini gördüm derken farklı açılardan bakıyorum şu anda. Bir yerde bir ateş gördüm.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim.
Evet,
Bence Barış abinin bunları izlememesi lazım artık. Çünkü ne dese <laughs> dersi çıkıyor abi.
evet, orada bir yangın var. Ama roket dikey bir şekilde pozisyonunu koruyor.
<laughs> Bence kendine gülüyor şu an.
Kısmi başarı mı demeliyiz? Sunucu hala bir açıklama yapmadı çünkü. <laughs> Hafif pizza kulesi gibi yatmış. Gerçekten çok ilginç.
Çok kötü ya.
Ee, fakat e, ilk S N sekiz ve S N dokuz denemelerine göre herhalde başarılı kabul etmek lazım. Henüz resmi bir açıklama. SpaceX'in canlı yayınını aktarıyorum sizlere. Ve onların gösterdiği açıdan e, alt tarafta e,
Ee, bir şey olmadı.
demiş durumda. Bu bir iskelet.
Spaceflight. Thanks for joining.
S N sekiz şöyle. Demek ki hazırlanan roket değişiklikler çok oluyor. E, bayağı
Bu nasıl bir fotoğraf lan? Film afişi gibi.
o köyünü alacaklar.
Patladı abi. Nerede patladı oğlum?
Bunu Falcon dokuzda başardıktan sonra orada kazandıkları deneyimi Starship'e uyarlamaları için, uygulamaları için en büyük
He, video bitti. Ondan sonra patladı. Yayından sonra patladı. Tüh. İyi, en azından Barış abinin üstüne kalmamış. Evet, Namık Reis çok güzel videolar atıyor ya. sekiz dakika sonra patlıyor. Aslında şu an o zaman teoride patlamış olması gerekiyor. İndikten sekiz dakika sonra patlıyorsa video yirmi yedi dakika.
demiyorum. Şu anda önce yaptığım canlı yayının kaydını izlerseniz ben onun
kırk sekize bak. Yok ki öyle bir dakika.